Selahattin Demirtaş'ın serbest bırakılmasını istiyorsanız, Osman Kavala'nın serbest bırakılmasını istiyorsanız bize katılacaksınız.
Seçimden önce eğer bana oy verirseniz Demirtaş serbest kalacak diye oy istedi.
Kullanacağımız oyumuz bir yeşil sola, bir Kemal Kılıçdaroğlu'na sevgili arkadaşlarım.
Demirtaş'a özgürlük vaadi seçim kazandırmadı. Demirtaş aktif siyaseti bıraktı. Kılıçdaroğlu'ndan tek bir açıklama gelmedi.
Muhalefet partilerinin tümü dahil olmak üzere tek bir kişi bile aramadı. Kimse bir mesaj bile göndermedi. Ya bırakın beni aramayı, o korkunç çağrıya karşı tek bir söz söyleyen siyasetçi oldu mu diye sorsak daha iyi olur. Üzülerek söyleyeyim, o da olmadı.
Oysa Demirtaş'ın seçim kazandırma ihtimali olduğu günlerde eşleri vasıtasıyla destek oluyor, beş çaylarında bir araya geliniyordu. Başak Demirtaş hepsine kırgın.
Bence tüm siyasetçilerin tepki vermesi gerekiyordu.
H D P ile seçim kazanamayan Kılıçdaroğlu artık ne yeni çözüm süreci diyor, ne Demirtaş ne de H D P. Bazı vatandaşlar Demirtaş'a idam istediğinde bile sus pus. Demirtaş hem partisi hem Kılıçdaroğlu tarafından terk edildi. Edirne'de cezaevinde unutuldu.
Sayın Kılıçdaroğlu sustu, H D P eş başkanları sustu, ittifakımızdaki partiler sustu. Kimse tepki vermedi ve bu maalesef normalleştirildi.
Kılıçdaroğlu kendisine oyalanacak yeni bir hükümlü buldu. Can Atalay, Gezi Parkı davasında yargılandı. iki bin yirmi ikide on sekiz yıl hapis cezasına çarptırıldı. iki bin yirmi üç genel seçimlerinde Türkiye İşçi Partisi'nden seçildi. Üstelik onun adına açıklamalar yapmak Demirtaş'ı desteklemek kadar riskli değil.
Erdoğan ve onun ağzına bakıp adaletli karar almaktan korkan adaletsiz hukukçular, sizden bunun hesabını soracağım. Can Atalay'ı derhal serbest bırakın.
Bu tehditleri Demirtaş için savurduğu günlerin üzerinden çok geçmedi. Artık konfor içinde özgürlük savaşçısı rolüne soyunabilir.
Binanın maliyetini